Bu arada kendi kendine genişlemiş. Ben bir şey yapmadım.
Evet. Title of your sex tape. <laughs>
Aynen.
<laughs>
Aynen. Aynen bu arada. Gerçekten cuk.
Evet. Genişlemiş yani.
Cuk.
Bir şey.
Cuk.
Okay.
Efendim Mordekaylo, Mustafa Kürşat, Muto Mutomu hoş geldiniz. Bazılarınız ismini yanlış okumuş olabilirim.
Mutotomu.
Ha.
Mutotomu.
Yaşlandık artık, dilimiz dönmüyor.
Dedeciğim.
Gençken öyle bir dilimiz dönerdi ki başka şehirlerden gelirlerdi.
Ah.
Himiko ile Oya'nın olayı neydi?
O ya, o ya.
Onlar elti. Elti onlar, arada birbirlerine gidiyorlar geliyorlar.
Hmm, hmm, anladım.
Neşeyle Oya'nın.
Anlıyorum.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Herkes hmm diye ses çıkarmaya <laughs> başladı. Hmm. Hmm.
Hmm, falan. Tabii.
Allah Allah.
Sims'te böyle sesler çıkartırdı Simler.
Bu da böyle oluyormuş. Şu an ben oyunda sürekli bir şey keşfediyorum. O yüzden şeyim böyle.
Güzel bir, ne güzel bir dünyam vardı.
He falan.
Ne kadar naif.
Sen Mohenjo-Daro düştüğünde geri almak için mi götürdün o adamları geri?
Ne?
Hı?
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 Mohenjo-Daro düştüğünde geri almak için mi götürdün o adamları geri diyorum.
Tabii. Raise edeceğim bu sefer.
Edemezsin. Ettirmezler.
Allah.
TunaPamir Racon.
dört, dört, çekil.
Böyle bakışıyoruz işte sınırlardan.
TunaPamir.
Şey gibi böyle. Bet Türko! Yarrah Yunan falan gibi.
Aa, çok sevindim Turanga. Tebrikler.
Allah'ım. Dark Age'e düşmek istemiyorum. Bana bir yol göster ya Rabbi.
Allah'ım bana şekerler ver.
Haline hatırını sor. Yardım eder.
Ya Rabbim.
Nasılsın?
Çikolatalar ver.
İbadetsizlerle bir aradayım.
<laughs> Ayıp oluyor abi.
Aa, aga be.
Kayyum amcaoğlu hoş geldin yedinci ayında.
Ölmüyormuş. Hı, sana iyilik yaptım Berna.
Tancan abi evet tam da onu soracaktım.
<laughs>
Sen ne yaptın? Nasıl oldu?
Ölür mü diye denedim, o tile olunca ölmüyormuş. <laughs>
N- nasıl becerdin?
Karahanlı iyiliğinizi
Tile sildi adam.
Dışarı attı.
takdir ediyor.
Tile silmedim. Orayı aldım üstündekini. Ama dışarı attı.
He dışarı attı. Tamam. Okey.
Karahanlı boynunuzdan tutup ensenize üflüyor.
Eyvallah abim.
Evet.
Eyvallah abim.
Malakas! Malakas!
Hoş olmadı yani.
Şimdi helikopterimize binin.
Oo Altuğ hoş geldin.
Ulan Niang çıkarsam acaba şey verir mi lan? Hop vermedi. Bok kaka.
Oo, buralar karışıkmış.
Ne abi?
E Better Call Saul nasıl gidiyor hacılar? Bu bölüm hiç konuşmadınız bu sezon ağlayarak. Normalde konuşursunuz hep.
Bir sonraki ya bu son son bölümler evet şey gibi oldu biraz son bölümler böyle.
Yok. Muhteşem abi. Finale geldi.
E, Better Call Saul'a elveda ediyoruz falan. Çok güzel bölümler yaptık tarzı oldu. Dizi bitti bana kalırsa yani.
Kah güldük, kah eğlendik.
Genel olarak sönme aldı.
Biraz öyle.
Yo ben bayağı beğendim lan.
Kah güldük kah eğlendik.
Sen düşmüşsün. Ben bayağı yükseldim yani.
Be yo yo ben düşmedim oğlum.
<laughs>
Ben finali bekliyorum.
Yoksa Ali Kaptan ne yapalım?
Böyle siyah beyaz siyah beyaz olan bölümler şey gibi. Ne derler? Onların
Oo, zor ya.
tek bir bölüm gibi yani onlar.
Ne oluyor ya?
Tabii.
Lol. Tuna görüşürüz, ben gidiyorum buradan. <laughs>
<laughs> Niye gidiyorsun?
Bunu, bu burası Free City oldu. Ellerinde hayvan gibi bir sürü böyle şey var. Musketman var. Uğraş dursan. Ben kaçıyorum.
Oo.
Ben niye uğraşayım oğlum?
Oo.
Musket, musket oğlu.
Ya da gel al bilmiyorum.
Ya chicken hiç de istemiyorum.
Şehir niye bize geçmedi onu ben de anlamadım. Niye Free City oldu onlar?
Önce Free City oluyorlar.
Abi onlar kendi evet.
Free City olunca tekrar ayaklanırlarsa sana geçiyorlar kral.
Ha, on tura ayaklanacaklarmış.
Onlar onlar okul istiyor. Okumak istiyor.
on tur sonra sana geçecekler tahminen. Ee, ve şey derler. Liberate edebilirsin. Era score falan veriyor onlar çünkü.
Tamam.
Onlar ki ayaklananlardır.
on tura bir era skor iyi olur tabii.
Tabii tabii Dark Age'e girmemek lazım. Çünkü Günan da düşüyordur Dark'a.
<laughs> Sen de donuna yaparsın ben de arka düşünce değil mi?
Yo böyle ilk çağda ürettiğim scout'umla böyle düşen şehrin içine girip mutlu mesut yaşarım ben.
<laughs>
Bir sıkıntı yok.
Bu adamın da işi gücü birileri Dark Age'e düşsün.
Yok beklersin.
Ellerini
Evet evet.
Ya.
kavuşturarak bekliyor.
Herhalde. Sana deal yolladım Can.
Bakıyorum abi. Embassy göndermişsin lan, deal değil.
Antropo hoş geldin Ata. Unutur muyum seni ya, ayıpsın.
Vay be.
Oyuna odaklandım da bir an. Geç gördüm.
Bir şey görmüyorum ben.
Ne güzel abi işte bak.
Hmm.
İşten anca geldim, direkt yayına girdim. Selamlar, iyi yayınlar. Wow, işten anca gelmek nedir ya? Başka bir ülkedesin belli ki dostum.
İnşallah öyledir.
Ya da ya da ajansta çalışıyorsun,
Yani bu saatte.
Yapayım mı?
reklam ajansında.
Ya da ajan.
Agent. Agent.
Yapayım mı?
Ya da adam.
Yapmayayım mı?
Adam.
Kiminle konuşuyor acaba ya?
Bizimle konuşmuyor abi.
Açmayalım.
Evet evet.
Biz
Onu biliyoruz.
Konuşuyor galiba.
anlamayık.
Biz bilmek.
Niye açıyoruz?
Birisiyle konuşuyor sürekli.
Konuşuyor ama delirdi.
Okey.
Aç ablacığım aç. Only Zuhal aç.
Oyundan kopmadım ya, Allah Allah.
Açarım senden de çok kazanırım. Hadi bakalım.
Açarsan basarım parayı.
Hadi bak.
<laughs> Ne söyleyeyim?
Abi
Hadi bakalım.
Hayda.
Hayda, bu iş sonu tuhaf bir yere gidiyor.
<laughs> Reste reste yavrucuğum. Bu işler böyle.
Tabii.
Peki bir şey diyeceğim. Ben açınca sen de bana basacağım mı asıl?
Yine
<laughs>
Hadi bakayım
Hemen
Döner,
basama sana.
saniyesinde.
döner döner sermaye yok mu?
<laughs> Evet, Kolonya diye şehrimiz var, doğru.
Açarsam basarım title of your sex tape şakası gelirdi bence ama gelmedi.
Herkes şey oldu bir anda.
Abi İzmir'de kafede çalışıyorum.
Dumura uğradı.
Keşke yabancı ülkede olsam. Wow, sabah üçlere kadar.
Aa,
Çalışmayın yeğenim, çalışmayın.
Bakacağız bir ona.
Zuhal nerede ya?
Ya sana ne be?
ben de hala keşfedemedim. Ha.
Abi öyle bir yerde ki sana çok uzak, öyle söyleyeyim.
Gerçekten.
Boş ver yani.
Ha.
Denizin karşısında diğerlerde mi?
Yani kim söylüyor gidip? Kim o kancık?
Hmm.
Gerçekten artık böyle konuşacağım. <laughs>
Aa.
Chat'inde yazdılar demek
Kancık
Ya kim?
ki.
bedeninizi ayıracağım.
Hayır lan çete yaz çete yazmadılar oğlum. Ben bütün her yeri açtım. Bizim kıtada yoksun işte. Yani.
Yok lan, Pangea'dayız, tek kıta.
Diğer tarafındaysa işte denizden giderek ulaşabilirim diğer tarafa. Onun önünde şey yapıyorum yani.
Vallahi parçalarım ya sen.
Ulaşırsın sanırım.
Kancık bedenini
<laughs>
<laughs>
Ya böyle bir yirmi turn falan daha oynarsak çok eğleneceğiz biz. Ben size söyleyeyim de.
eğlenelim kardeşim.
Ben benim
İnşallah.
E tamam oynarız.
Eğleniriz, eğleniriz.
benim benim medeniyet son çağda açılıyor zaten. Ben şu an şunda, şu an boş oynuyorum.
Tabii.
Ben şu anda çünkü e, beş yüz altı yüzlük ordumu denizlerin ötesine <laughs> gönderiyorum.
İyi iyi. Production, production.
Gönder kardeşim gönder.
Zuhal, bunun böyle atıp tuttuğuna bakma.
Gönderebildiğin kadar gönder.
Ortamlarda çok bulunan bir tip. Şakşakçılıktan ömrü geçti. Yine de şunu hatırlatayım. Kurulmuş eşek yem yemez. Hocam yem yemez dediniz de artık bir yerden birisi alsın ha bunu. Hep ben kendi kendime mi yapacağım bütün şakaları bu oyun? Günhan.
Ben bilmiyorum abi.
Oh be, petroldür bu be.
Abi sen yapıyorsun
Ben de
Lan!
Ya.
diye ben şey yapmayayım dedim.
Bilim adamını mı aldın lan?
onu ben de bilmiyorum.
Ya ulan helal olsun sana ya.
<laughs> Petrol, petrol.
Vallahi helal olsun sana.
Aman petrol. Canım petrol.
Adam biliyor bu oyunu abi.
Petrol, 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 petrol.
Abicim bileceksin oynamayı.
Adam oyunu biliyor. Adam kazandı.
Hmm.
Allah Allah.
E bu ne abi? Saçmalığa bak. Hemen ben Sugar Daddy'mden bir şeyler isteyeyim. Daddy, daddy, daddy.
Hı.
Bunları, bunlardan, bunlardan alabilir miyiz daddy? Şöyle olabilir mi acaba daddy?
Benim sugar daddy'm yok ya.
Uy, bak ben de şundan bundan vereyim sana. Uy.
Şu dantelleri giy bir dans, dans et bakayım.
Böyle dedin ya Zuhal, şimdi chatine yığılacaklar. Ben olurum yavrum diye.
Okey.
Bunlar, bu, bu Niter'lar çok güzel bir yerde kullanılacak.
Mesela abi.
Verme şuna Niter. Verme. İki tane taşı birbirine sürtüp infilak edecek kendi kendine orada.
<chuckles>
otuz saniyede daha fazlasını yapamaz çünkü.
Gerçekten öyle olsa ya.
Bu Niter'larla kadınları özgürleştir. Amazon adasına kadınları özgürleştirmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Charles Darwin geldi. Natural Wonder bulacağız Charles Darwin'e. Bildiğiniz iyi bir Natural Wonder var mı bir yerlerde ya?
Ben çok kurak, berbat bir yerdeyim ya.
Abi inanılmaz bir Natural Wonder söylüyorum sana. Tancan'ın Miskolc şehri benim kurmak istediğim Natural Wonder'ın tam götüne kuruldu.
Aa gördüm. Tamam canım, diplomat yolluyorum sana.
Yolda.
Şey, bilim insanları gelecek, örnekleme alacaklar. Omurilik sıvınızı toplayacaklar halkınızın. Tümüyle research for research purposes.
<chuckles>
Kipleyecek misiniz oğlum bizi?
Yok be oğlum. For research purposes only.
<chuckles> Hı hı.
Şipletmez.
Oktar Babuna'yı gönderiyorum sana.
Gel iyi.
<chuckles>
Nereden geldi aklına?
Öyle de bir adam vardı hayatımızda var.
<laughs> Nereden geldi aklına?
Ya şey ya mahlas.
Bu babunlar doğada kaldıkları yerde çok
Ya
Yanlış oynadım.
tehlikelidirler. Hemen tarikat kurup kadınları satmaya başlarlar. Oktar Babuna.
Görüyor musun? Yani
Nane uydun mu?
Yok abi buradayım. Tarikat deyince ben geldim aklıma.
Helal.
olabilir aslında.
Tarikat deyince heyecanlandı bir anda.
Ha evet, gerçekten.
İyi geceler Sercan.
Gerçekten öyle oldu lan.
Olabilir aslında ya.
Kusura bakmıyorsun değil mi?
Yok abi estağfurullah.
Tamam.
Ter Tarikat Man.
Evet.
Ak akıllarda daha iyi kalmak isterdim ama.
Ya sen
Aga.
<laughs>
hadi bize biraz ilginç komikli hikayeler anlat reis. Oturdun kaldın ya.
Yok ki bu aralar aklımda bir şey.
Geçenlerde şöyle bir şey okudum. Araplar vaktinde çok komik bir şeyler yapmış filan. Oğlum ben inanılmaz boktan bir toprak parçasındayım.
Yani
Bu kadar puan falan nasıl bana bıraktınız lan? Kötü oynadınız hepiniz ha.
Evet.
Ağzımdan söylüyorum bakın.
Evet.
Hmm.
Çok yanlış. O. Olabilir.
Allah. Üf, yaşasın be.
Şimdi production.
Kim bilir ne oldu?
Ne oldu ya?
Torpaklarımda top top kömür çıktı ağam.
Top top tüm kömür mü çıktı?
Hop.
Top top kömür çıkmıştır. Başımıza devlet talih kuşu kondu. Devlet buradan tren geçirecek, tren.
Vay be.
Devlet bizimle tren yapacak.
Ne kadar ayıp.
Bunu alırız belki.
Ne kadar ayıp.
Devlet bizimle tren yapacak ağam.
Bunda para eksik.
Bizim ne yapmasın? Sıkıntı olur.
Devlet hepimizle ayrı ayrı tren yapacak ağam.
Onun treni üzerine tren olur mu?
Devletin treni. Devletin treni. Bu ne trendir?
Vallahi bana da geldi topak topak kömür.
Ne yapacağız şimdi?
Ha, güzel. Bunu yaparım ben.
Ay <clears throat> Günan'a Günan'a acaba ısınmayı öğretmek için kömür mü versem biraz ya?
Eskilerini Evet.
Büyük büyük borulara koyup gönderebilirsin bence.
Ver lan. Ver lan. Ben şey yapıyorum. Uzay Zuhal'le büyük sefere başladım ben şimdi.
Ya hayır.
Aha.
<laughs> Sen şerefsizsin ya.
Ya bir şey diyeceğim, uzay zor sefere başladım diyor da teknolojisi yetmiyor. Karadan daha denize çıkamadı. Sen Zuhal hiç şey yapma yani, ben sana söyleyeyim.
Ya.
He ama çıkıyorum şimdi. Bu turn çıkıyorum. Embark geliyor bu turn. Soner Kambolat hoş geldin.
Oha!
sekizinci ayında.
Ya ben bir de seni savunuyordum ha yayınlarda.
Evet evet Yusuf
O
Bundan sonra var
sıkıntı yok.
zaman, o zaman dur.
ya.
E,
Bundan sonra Günhan. Benden yok sana insanlık ha.
Kimi savunduğuna dikkat et.
Hey.
<laughs>
Geçen hafta bu dersi ben almıştım. Şimdi bu hafta sıra Zuhal'deymiş demek.
o zaman o zaman deal'ı söylüyorum. Günan Efendi, Günan Efendi.
Tabii.
Git Sugar Sugar dediğinden bana bir dokuz yüz altın ver. Sonra o adamlar denizleri geçerken bir anda Davy Jones'un arasına düşmesinler.
Yeah.
<laughs>
Yeah.
Ben niye ben
Damn.
Zuhal hadi ya, ne oynuyorsun Zuhal bu kadar?
Abi bana OnlyFans'dan gelen paranın stopajını vergisini ödedim.
Bakınıyorum ya. Biraz dur.
Bende hiçbir şey kalmadı.
Var var beş yüz gold var. beş yüz gold çak, o denize geç, girebilir o adamlar. Yoksa giremezler. Yoksa denizdeki sıcak
Asgari ücret arkadaşlar.
Tamam, production.
toplarımın tadına bakarlar. <laughs> Ateşli toplarımın tadına bakarlar.
toplarının tadına bakın ha.
Canım abim.
Denizler denizler geçmek istiyorsan parasını vereceksin.
Güzel abim. Seni seviyoruz. İyi bir abimizsin.
Büyümüşsün.
Ama gel gör ki bizde de yoktur. Biz
Ee, kapıma kadar geldin. Bana gösterdin mühimmatını, malını salladın oradan. Şimdi gitmek var ha. Yak ya.
biz biz tabanca yapmayı öğrendik ama dostluğu öğrenemedik.
Oğlum
Biz barut kullanmayı öğrendik ama.
Günhan sen bu adama savaşacağım diye cırladın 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 benim götümde. Şimdi Zuhal'e mi gidiyorsun?
He, çünkü orada bir tane orada bir tane rebellion e, oldu abi. E, orada terörist devlet kuruldu. Ben de dedim ki sikerler.
Hayır ya.
Hiçbir şeyde olduğu yok ya.
Ne oluyor ya?
Niye, niye bana gelip sarıyorsun?
Ya güzelim, sana yirmi turn sonra anca gelirim. Sen rahat ol, unutursun benim geleceğimi bile. Ben bir orada çıktığımda sen merak etme yani.
Ya ansızın bir gece.
Bir gece ansızın.
Ta-
Aynen.
Ben
Helal
tacizci cümleler oğlum
gelene
be Tancan abi
bunlar.
kadar oyunu kapatırız.
çak.
Kapatırız ben gelene kadar. Korkma.
Ben zaten zor gelirim, korkma.
Tabii tabii. Ben geç geliyorum. <laughs>
Problemleri varmış.
İnşallah.
Aga.
Deniz kıyılarına iki tane encampment kurdum mu bunun bütün çıkışı biter yani bu arada Zuhal.
Kötü oldu. Kötü oldu.
Encampment'ların içine de top tüfek, ranged saldırı yapan bir şeyler kur.
Başlayacağız abi, ne yapalım?
Onu da öğreneceksin.
Tabii.
Yaşayacaksın.
Onu da yaşayarak öğreniyorum.
Yaşadım diyebilmen için. Yaşadım diyebilmen için.
Günhan gibi bir herife güvenilmemesi gerektiğini öğrendim.
Estağfurullah lan. Ben de Galya'yım yani.
Yaşadım diyebilmen için.
Oyunun başından beri kime saldırsam diye düşünüyorum.
Lanlı lunlu konuşma.
Yaşadım.
Lanlı lunlu konuşma, seni mahvederim bak.
Yaşadım.
Hayda, iyice pavyon.
Zuhal,
Ağzını yırtarım senin. Heh efendim.
sen
<chuckles>
kime öfkelisin bugün de burada terör estiriyorsun?
Çocuğa niye?
Ya oyun zormuş ya.
Sen yansıt, yansıtma yansıtma yapıyorsun sen yani bayağı.
Oyun başta güzel gitti. Girifleşince... Yo, yansıtma yapıyorum evet.
Anlat Zuhal.
Göt yangınını bize yansıtıyor oğlum işte, ne anlatsın?
Hava çok sıcak. Bak üstüme gelmeyin. <chuckles> Hava çok sıcak ya ama cidden.
Relax Ranga.
Sen manik bir durum yaşıyorsun gibi.
Ya öyle mi?
Manik bir durum yaşıyorsun gibi biraz.
Evet. Ya ben çok kararsız bir insanım. Ve yani oyun beni zorladı bu. Ya şunu mu seçsem bunu mu yapsam bilmem ne falan şey oldum yani. Bildiğin panik oldum oyun içinde.
Korkmayacaksın.
Öğreneceğiz.
Korkma. Korkarak yaşarsan yalnızca hayatı...
Evet evet ondan da işte. Bekliyoruz.
Peki.
Hemen üstüne de şu. Şu an bura bayağı çünkü şey.
Hmm.
Production'cıyız.
Ocağım söndü. Gerçekten nasıl bir beladır bu ya.
Trader'lar var yani.
<clears throat> Peki şey diyeceğim, bu geçen hafta konuştuğumuz yayını bıraktığımızda sonraki hafta save'den devam etmeyi yapacak mıyız?
Aa. Vallahi bu oyun bir herkes heyecanlı gibi. Bana uyar. Ben gördüğünüz gibi friendship friendship oldu. Kültür, kültür victory'si alacağım bir süre sonra oturuyorum.
Yapalım ya. Evet aynen. Sen sıfırdan başlamışsın.
Hayır ya, yapmayalım. Ben ben biraz daha bir daha öğreneyim ya. Bir
O zaman
Tamam bir haftaya da aynı
dahaki şey.
önümüz
oyunda öğreniriz.
Kızım puan olarak o kadar iyi bir durumdasın ki.
Evet.
Daha ne kadar iyi öğrenebilirsin bu oyunu bilemiyorum.
Biraz daha çözmem lazım.
Hadi çöz bakalım aslan.
Aa,
Ya. Oha, şehrimi kuşatıyor.
Oni-chan.
Hiç ama.
Aa.
Ne oldu?
Oni-chan Bara.
Buna da versem düşür mü diyeceğim ama düşür lan aslında. Deneyeceğiz.
Güzel.
Karayip Korsanları.
Tuna bu oyunda da şey çok gıcık oluyorum ha. Her oyun böyle halkını inanılmaz zır cahil bırakıp full teknolojide tek tek hatta abanıyorsun ya. Benim hiç gözüm kesmiyor onu mesela. Hepsini aynı anda yapmaya çalışıyorum her seferinde.
aslında çağı devam ettirmen gerekiyor. Ee, önden gitmenin dezavantajı işte bu barbar marbar tehlikesini çok fazla arttırıyorsun.
Hmm.
O yüzden o, aynı çağda kalman birazcık kritik. Yani çok hızlı bir sonraki çağa geçtiğinde diğer oyuncular için baskı yaratmaya başlıyorsun aslında.
İnşallah elektro.
Bu iyi bir şeymiş lan.
Niye alamıyor?
İşte evet.
Ben şu an ben şu an uçak
Nasıl?
Ha.
yaptım yani yapmasa mıydım?
İyi ki yapmışsın işte. Şimdi o artık ona göre hareket edecek barbarlar.
Ha, barbarlar düşünsün.